Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ezgi Yağız Aktürk'ten yepyeni muhteşem bir videonu, muhteşem bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın kız kardeşinden özel ve doğal görüntüleri, en tatlı paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.